Waiting.
Jankovic!
Fastest man there.
Jankovic! Bir çalım daha. Jankovic yeter! Jankovic! Merhabalar sevgili NoFax Machine takipçileri. Ben Umut. FIFA 16 Ultimate Team'de geri döndük. 6. bölümümüz sanırım. Bundan önceki bölümde iki maç yapmıştık birlikte. 9. lige yükselmiştik. İlk maçımızda rakip korkup kaçmıştı. İşte FC NoFax Machine, Football de Club NoFax Machine'in klasmanı da bunu gerektirir. Ne dediğimi hiç bilmiyorum şu anda. 3 puandayız. 9. ligde ilk maçımızı da yapmıştık bir önceki bölümde ve 3 puanı almıştık. Şimdi toplamda 10 puana ihtiyacımız var 8. lige çıkmak için. Yani 7 puan kaldı. Bu 7 puanın 6 puanını bugün sizle beraber alacağız. Bitmiştir. Gerekli kondisyon düzenlemeleri yapıldı. 4-3-3 bize çok uydu. Al Casim, Oğuzhan ve Blind orta sahası harikalar yaratıyor. Kim bu? Al Ahli. Al Casim'i tanır bu. Tanır bu Al Casim'i. Büyük ihtimalle Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir kardeşimizle yapacağız maçı. Kabul et lan. Aferin. Kaçacaksın oğlum sonunda, ben sana söyleyeyim. Di Maria'yı görüyorum. Başka tanıdığım kimse yok. Harika. Belçika'dan saçma bir teknik direktör. 25 yaşında bir teknik direktör var. Herif benden küçük. Akıl alırız. Kesin. Kesin akıl alırız. Can sıkarız. Tat kaçırırız, doğru. Haydi bakalım.
Nothing like winning in this game, and they've got a win from their opening game of the season.
Ya mağlubiyet diye bir şey yok kafada.
They make it 2 out of 2 up.
Onu tamamen atıyoruz.
We'll see. I mean, the great thing they've got going for them, they've got plenty of killers in this side, plenty of players that can step up and score a goal for you.
Haydi. Ona lan. Kendi kalesine mi atacak bu? Tamam. Niye atsın lan kendi kalesine? İyice, bazen iyice saçmalıyorsun Umut.
Line up for the home side. Well, it's pretty fashionable these days, isn't it? The 4-3-3 gives you the three in midfield.
Güzel. Öyle yok ama. Öyle yok. Blind var ya, akıl alır.
Managers like to have that extra solidity.
Bravo.
Yeah, that's right.
Jankovic.
Just look at the two wide lads up top.
Jankovic'in ne işe yaradığını bugüne kadar çözemedik.
They are more secondary strikers trying to do a job.
İlla bir işe yarıyordur. Blind. Çok güzel. Oğuzhan vur.
See how they get on.
Oğuzhan vur. Vurmadı. Oğuzhan. Oğuzhan. Vur.
Kept it up.
Yanko.
That has to
Çıkacak mısın? Çıkacak mısın? Ha? Bence çık. Oğlum öyle oyunu durdurdun diye vazgeçecek adam değilim ben. Atıyordum golü. Yoksa tam ben şut çekerken mi durdurmak istedi? Ulan ne şerefsizler var ya. Evet. Umut sakin.
go down as a miss.
Jankovic sen ne işe yararsın? Kısa oynayacak. Kısa oynayacak. Dzeko bas. Dzeko. Alamadı Dzeko. İyiydi. İyi basmıştık olsun. Tamam, bunda hiçbir şey yok. Ben bunu rahat yenerim. Rahat yenerim.
Well, they've lost the ball.
Hop.
It's a bad pass.
O kadar da rahat değil galiba.
Straight to the opposition.
Harika. Ozan. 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 Yıldızlarımızdan. Oğuzhan çekti topu. Oğuzhan içeri girdi. Oğuzhan Lucas'a. Lucas Moura. Lucas Moura. Geçit yok. Araba da yok. Araba derken yani kar anlamında değil.
Well, this is what you call leading from the front.
Arap insanlara da geçit yok.
A strike from the skipper.
Kimseye geçit yok.
Yeah, he's popped up at a very good moment there.
Oğlum internetin yavaşsa girmeyeceksin bu aleme. Çıktı değil mi? Ya karşımızda kimse duramıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ama 1-0 iken bitti. 3 puan ver bana bu sefer. Geçen sefer vermedi. Bu ne ya? Videonun tamamı yarısı beklemekle geçti be. 342 bana yetmez. Bana 3 puan ver. Allahsız FIFA. Verdi. 6 puanımız var. Harika. Harika. 15 dakikada 3 puan aldım. Lan niye hep böyle kıllar var bugün? Oynamıyorum. Yenisi. Yenisi gelsin. Beni bir galatasaray mı? Türk kardeşim Adnan Kuşçu. Bu ne lan? Bunlarla oynamayalım. Tamam ben bunu. Evet sen de onu. Eyvallah. Eyvallah. Bakalım Galatasaray'ın kadrosunda kimler var? Galatasaray'dan oyuncular mı? Bulabilmiş mi? Vay Nuri, Mehmet Ekici, Volkan Şen, Burak, Gökhan, Semih, Caner, Kalede Tolga. Eyvallah, zevkli olacak bununla oynamak. Bu iyi oynuyordur. Adnan Kuşçu. Belki bir gün bizi izlersin. Selam olsun. Yeneceğim oğlum seni.
Than anything else, hate pace because it can embarrass you. And certainly two to watch.
İnce bir kardeşimiz peki.
Now you've got your chance to check on the lineup for the home team.
İnce oynayan bir kardeşimiz ama ben de fena değilimdir be.
Well, we've gone with a 4-3-3 formation here, Paul.
15. dakikada kaçıyor oğlum benden adamlar. Sen neden bahsediyorsun?
Is that the way you see it, Alan?
Yürü Silvio.
Yeah, I mean, it can be adjusted. It could almost be a 4-5-1 if they decide to come out a little defensive, this team.
Lucas gider. Lucas gider. Kimse tutamaz. Tuttular. Dzeko, Blind. Hoca üstüme çıktı herif.
But if they're on the front foot, that three up front can cause the opposition.
Bu ne ya?
This could be a chance.
Ha faul. Ha faul.
Well, the referee
Herif üstüme çıktı. Ayhan'a yapılan efsanevi faul gibi faul yapıldı bana.
for the free kick. I don't think he's going to produce the yellow card.
İstiyorum.
Bazısına göre yanından geçmek yasaktır. Burası Türkiye.
Şu pozisyona bir bakar mısınız?
Gönül.
Ayhan'a yapılan efsanevi faul yoksa buraya hemen o videoyu koymam lazım.
Nice return pass.
Bilmiyorsanız yani.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad...
Bak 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 bak.
Run from the box here! And over the bar it goes.
Herif tehlikeli. Herif tehlikeli. Volkan Şen'le çok iyi geldiler.
Kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Bu herif hakikaten tat kaçırır yoksa.
Great play from the attacker.
Baksana.
The shot's off! He's just reached it, the goalkeeper.
8 dakikada 2 %90'lık atak atlattık.
Will be a corner.
Bu cümleyi de atlattık bu arada. Aman!
Shaheen! Oh, it's a
Şahin! Nuri hayatındaki ilk kafa golünü atıyordu ya. Yürü Jankovic. Ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Dzeko'nun önüne at işte. Dzeko!
Jack.
Dzeko koyacağım vücudunu alacağım.
Douglas.
Bana söyletme bunları. Bana anlattırma ya.
And Erkin. Turnover. Possession here.
Lan! Pas yollarını falan kesiyor. Kendince akıllı ama benden akıllı olması mümkün mü ya?
In Jack.
At Blind'e. Blind koş. Ne yapıyorsun? Önce koşu gösteriyorsun Blind.
Erkin. Well, they're back defending and they've cut the pass out there.
Evet, evet. Dzeko, Blind. Blind haydi.
Maybe that will the pressure.
Blind. Blind müthiş girdi.
Nearly went, just diverted it away.
Blind bir yerde durmasını bileceksin.
Shahi.
Bak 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 bak. Sen nereye gidiyorsun lan? Hayırdır?
Taken from them, they've lost it now.
Dingo'nun ağrı mı burası? At Jankovic'e işte. Jankovic mi Jankovic mi bir türlü karar veremedik. Jankovic ver Dzeko'ya. Dzeko. Bir gelebilse, bir gelebilse Dzeko'ya. Neler neler yaşanacak orada belli değil. Dzeko. Oğuzhan.
Good passing here.
Oğuzhan yine çok saçma bir pas.
Danger was looming large. They've got themselves back on the ball and they can attack themselves now.
Çok çekişmeli geçer bu maç. Çok. Evet. Taç atacak kimse. Eyvallah. Eyvallah. Oraya değildi ama neyse.
Silvio.
Silvio. Alcasim kovala gözünü seveyim ya.
Shahi.
En tersi atar o.
Griezmann.
Afonso. Do you know Afonso?
Promising there, that wide area, but the defender's done well.
I know. Ya niye istediğim yerlere atamıyorum ha?
Safe to play back to the goalkeeper. He's good with his feet.
Uzun uzun. Çok güzel. Jankovic. Dzeko. Eyvallah Dzeko. Bu. Alcasim Silvio'ya. Harika.
Silvio.
Paslar şahane. Lucas. Lucas Moura.
That will
Lucas Moura. Dzeko kapabilecek mi? İstedik ama.
Shahi.
İstedik ama olmadı. Güzel güzel güzel.
Gönül.
Gönül. Ver abi. Ver abi. Harika. Haydi. Haydi. Gol olsun. Gol olsun. Olsun bu. Jankovic. Çekti topu. Ya.
Here.
Anladın mı? Yok öyle. Yok öyle.
Hayvan. Lucas Moura. Lucas Moura. Müthiş bir çalım. Lucas Moura. Ver Dzeko'ya. Dzeko'ya değil Oğuzhan'a gitti. Oğuzhan müthiş. Oğuzhan Özyakup öyle bir vurdu ki topa. Galatasaray'ın yapabilecek hiçbir şey yok. İzletmiyoruz.
So the first goal, it's 1-0.
Rakibimizi kıl etmiyoruz. Hop. Dzeko'nun hayvanlığı sayesinde attık bu golü. Helal olsun.
Shahid.
Ben öyle pivot santraforla oynamayı seviyorum galiba.
Mehmet Kichi.
Aman! Şut çeker o.
It was the moment we thought, but it didn't turn out that way.
Well, his teammates giving him daggers there because they were fully expecting him to tuck that one away.
1-0 önde, yani 1-1 olacaktı ama o öne geçmiş gibi olacaktı. Çünkü birden cevap verecekti falan. Havaya girecekti. İyi oldu bunu yemediğimiz.
Read that well in midfield to get them on the ball.
Her neyse saçmalıyorum. Alonso. Jankovic kaçsana. El Cesim. El Cesim diye bir oyuncu var. Oğuzhan Silvio. Silvio. At Lucas'ın önüne. Lucas. Bu kez yaptı ortasını. Dzeko.
Passing. Dzeko! That's well, well wide.
Kısa oynar. Kısa oynar. Lucas Bas. Lucas Bas. Dzeko. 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 Çok etkili gidiyor. Dzeko. Dzeko. Penaltı.
Away with it.
Hoca penaltı. Ne? Böyle. Han.
Shahid.
Çok ayıp. Ayıp denen bir şey var ya. Gün gibi penaltımız gitti. Bal gibi penaltı o ya. Bak. Blind yine yardıma, imdada yetişti. Alcesim. Silvio.
Silvio.
Çıkaralım oradan topu. Alcesim'e gitsin. Yapma yapma.
Caner Erkin.
Ya penaltımızı ver. Alcesim! Nereden çıktın sen? Helal.
Here's a chance to move forward from midfield after that interception.
Çıkaramadık. Bir türlü çıkaramadık. Kaşınıyoruz. Arkadaşlar kaşınıyoruz. Geçmesin o. Vuralım. Rahatlayalım. Rahatlayamadık. Rahatladık. Alcesim oyunu o kuracak. Jankovic. Verdi Dzeko'ya. Jankovic kaç. Dzeko sen de kaç. Jankovic bir şekilde geçer onu.
Now it goes into the wider areas where the goalkeeper waiting.
Merak etmeyin. Jankovic.
His man there.
Jankovic. Bir çalım daha. Jankovic yeter. Jankovic. Tutamadım kendimi. Kusura bakmayın.
Shahid.
Alcesim yerinde değil oğlum, dur. Taç. Harika pas. Ya. Ben oraya at. Niye isteyeyim oraya atmak?
Shahid.
Heh. Kontra atak şansı. Dzeko. Oğuzhan'a. Oğuzhan Jankovic top istiyor. Oğuzhan sallamadı onu. Şimdi attı. Jankovic. Jankovic bize bir şey anlatmak istedi.
Well, he tried his luck from a long way out, but the goalkeeper had no problems at all.
Ama dilini bilmediğimiz için anlayamadık. Lucas.
Got across to make that interception.
Bu kez kendi gidiyor Lucas. Lucas fake mi? Yapmadı fake falan.
İlk yarının sonu NoFax 5'in Galatasaray karşısında 1-0 önde.
That's half time. Signalled by the ref.
Ayrıca şimdi yorgunluk belirtileri, hemen Besic kardeşimi alayım oraya. Jankovic yerine de kimi alacağım? Artık izleyenler biliyor. Sissoko. Paramparça eder Sissoko adamı. Bir de fark etmeden yapar.
This will be two changes.
Fark ettirmeden.
One go for the manager.
Hadi bakalım.
It is the kick-off here for the second half.
En sağ Silvio'ya gitsin o. Silvio. Bu da aslında çok yetenekli oyuncularımızdan biri ama henüz değerlendirme şansını bulamadı kendisi.
Lucas.
Lucas Moura. Dzeko.
Mehmet Çikici.
Evet.
Easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Oğuzhan'aydı lan. Sissoko. Besic.
Now the shot!
Pas edecek bir sürü adam var.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Sakin olsan. Sakin olsan 2 dakika. Allah Allah. Evet bu.
Silvio.
Moura'nın önüne at. Onun için var o. Lucas Moura.
Lucas. Not a good challenge by the defender.
Tutamaz. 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 Çıkıyor musun? İstersen çık. İster. Ama ben seni normal yollarla yenmeyi tercih ederim. Adnan Kuşçu. Selam olsun. Abone olur musun? İyi, sen bilirsin. Değişiklikler gelecek şimdi. Ya da beni yıldırma politikası. Ama NoFax 5'in Umut yılar mı? Yılabilir. Bak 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 bak. Gardımı düşürdü, görüyor musun? Unuttum hücumu unuttum.
We see a substitute coming on the away team here.
Aman! Kaleciye eyvallah. Sen de vur kardeşim. Lucas'a gelir o. Alırım ben o topu. İşte bu ya. Bravo bravo olsun. Ozan bravo. Sissoko'ya at onu. Sissoko gelir mi? Gelmedi. Ah bir gelse. Çok tehlikeli olabilirdi. Şimdi Galatasaray hücumu.
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
Çok iyi geçtiler. Çok iyi geçtiler.
Well, he played really well.
İndirin onu orada. İndirin onu.
Got himself the ball, put his team ahead.
Can sıkar Griezmann.
He'll be pleased with that first 45 minutes.
Şevçuk. Müdahale edelim. Çocuklar.
Shoots! It's a shot that the goalkeeper can't deal with by comfort.
Bravo Merkez'im. Bravo. Adamsın. Ya Dzeko. O ne biçim pas ya?
The opposition at the back here.
Oğuzhan. Nasıl kaptı onu? Hemen gaza geliyorum ya.
It's a bad pass. He's given it straight to the opposition.
Hadi Lucas yürü. Ver Dzeko'ya.
Lucas.
Dzeko. Yerden oyna Oğuzhan'a.
To stretch the opposition using the wide areas here.
Oğuzhan'a gitti. Oğuzhan.
Oh, well, credit for the effort, the intention, but the technique was poor.
Çok ararız. Çok ararız. Kısa oyna.
Chopper.
Çok ararız bunları çocuklar. Alcasim de yok. Verme.
Easy decision, free kick.
Bu hakemlerle bu lig bitmez, ben söylüyorum.
Top up.
Sissoko da girdiğinden beri pek etkili olamadı derken Sissoko aldı topu. Sissoko. Sissoko. Çok iyi sıyrıldı rakibinden ama pas başarılı olmadı.
Lucas.
Ha, bunda da mı faul yok? Bu da mı gol değil? Oğuzhan Dzeko'ya.
Dzeko.
Dzeko, Dzeko, Dzeko.
That's one for the goalkeeper, I think. Played it back to him.
Fico, Fico, Fico. Was ist das Fico?
Fiko, Fiko, Fiko. Was ist das, Fiko? This is prezervatif kaptan.
İçeride iki kişi var. Griezmann çok rahat sıyrıldı. Blind orada.
Sissoko.
Yani her şeye penaltı verebilir diye bakıyorum açıkçası. Oğuzhan. O ne lan? Buraya gidecekti o top.
Silvio.
Ya. İyi. Adam da amele ya. Lucas. Lucas çapraz gir direkt abi. Senin hızına yetişebilecek kimse yok orada. Lucas. Arayacağız bunları eminim. Topu kapalım da değişiklik yapalım. Oğuzhan'ı çıkaralım. Oğuzhan'ın yerine Portillo değil, Pazzini bu kez. Portillo'yu son maçta beğenmemiştim. Hadi. Bu maçı alacağız beyler lütfen. Çok önemli. Cenk Tosun var lan. Cenk Tosun'u almış oyunu.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Yapmayın. Yapmayın ya.
Foul.
Offside. Offside ya. Ay Afonso. Yürekler bir an için ağızlara geldi.
Lucas.
Evet bu işte bu. Bu. Bizim böyle oynamamız lazım. Böyle oynayarak kazanabiliyoruz zaten. İşte bu. Lucas. Lucas direkt içeri girdi yine. Lucas. Lucas ver Dzeko'ya. Dzeko yazar onu.
Oh, great work by the keeper.
Down now to corner.
Değişiklik zamanı. Lucas kullandı. Pazzini'ye gelmedi. Pazzini kafa vuruşları da etkili bir isim. Tehlikeli olabilirdi. Bilet sende. Dokunamazsan çok kötü. Eyvah eyvah eyvah. Bitti oğlum oyuncular.
Attacking well here.
Cenk Tosun'u da Cenk Tosun'dan da alalım topu ya lütfen.
That's the way to win the ball back.
Sissoko. Alonso.
Alonso.
Besic harika. Ver Sissoko'ya.
Pazzini.
Gerisini ona bırak. Sissoko. Çapraz girdi. Girdi, koşusuna başladı. Sissoko vuracak kendi.
Managed to stop Dzeko.
Dzeko.
A goal for Dzeko.
Sissoko bu hareketini hiç beğenmedim.
It wasn't too far away, but it was far too powerful for him.
İnsan orada pas vermez mi?
Just widen the margin here to 2-0.
Ya şu herif biraz pasla oynasa bizi perişan edecek ama oyun karakteri o değil yani. Sissoko. Hala maç bitmedi beyler. Lütfen.
Pazzini.
Dzeko. Kaçsana. Kaçsana Sissoko. Dzeko kendi gitti. Hayvan gibi çünkü. Dzeko. Dzeko.
That would be important.
Ronaldo gelsin göndermem bu Dzeko'yu. Ağır biraz ama kullanmasını bilirsen Lucas. Afonso'ya gelmedi yine. Yine gelmedi. Griezmann kendi gidebilir. Uzun oynayabilir. Uzun oynadı. Şevçuk ilk hamlede alamazsan alamazsın bir daha. Aldı Şevçuk. Çok, çok tecrübeli.
He's got across to make that interception. He saw it coming.
Offside'di zaten. Offside'di zaten. Müdahale Şevçuk. Yine Şevçuk orada. Şevçuk nerede müdahale gerekiyorsa orada. Sissoko'nun önüne at onu.
Well, they're back defending and they've cut the pass out there.
Yine istediklerimizi yapamadık.
Maybe that will ease the pressure.
Yine Şevçuk.
Taking the heat out of the situation.
Şevçuk hata yaptı bu kez.
Corner now.
Yine Şevçuk'a çarpıp korner oluyor. Şevçuk. Helal olsun. Aman!
Fantastic goal!
Kim bu? Kimden yedik golü ya? Heldon.
And what a header that was. I haven't seen him strike many better than that top right.
Evet, şimdi tehlikeye girdi.
Off we go again, 2-1.
Krizlerle geçen bir süre yaşayacağız. Lucas, yoruldum biliyorum.
And the defender has dispossessed it.
Bu takımın yıldızı olarak ekstra şeyler ortaya koyman lazım. Ne yapalım?
It's going to go right to the wire here with one goal lead.
Aman! Ya yapmayın!
And the supporters, well, they've upped it.
Bak!
It could be a chance.
Kale ne yapıyorsun abi?
To the nick of time.
Allah Allah. Bir de bağlantıda takılacak anı buldu. En sağ. Çok güzel. Nasıl heyecanlandım bak. Hareketlerden belli zaten.
Lucas. Marvellous tackle. You know, this could be the last chance for them to salvage something from the match.
Lan! Tamam. Evet işte bu.
Sissoko.
Sissoko yine üstüne düşeni yaptı ama bizim faullerimiz bugün verilmiyor arkadaşlar. Gördünüz. Bir kere buz gibi penaltı verilmedi. Maç bitmiş bu arada. Heyecandan onu unuttum.
Ready for final whistle.
2-1 kazanıyoruz.
Manager's not talking about it, but I think the fans will be after display like this and their general early season form, title contenders.
2 maçta 6 puan. 8. lige çıkmak için artık sadece 1 puan yeterli.
Without question.
Ama o maçı bugün göstermeyeceğim size.
Players in all areas of the pitch, defence, midfield and attack. They really are well equipped.
<laughs> NoFax 5'ten Umut'tan şimdilik bu kadar. Abone olmadıysanız hala neyi bekliyorsunuz arkadaşlar?
Final thoughts on one of the better performers today, Alan?
Selamlar. Öpüyorum.
Got himself a goal and